Ben Haylaz Sefa. Sene iki bin on dört. Uçsuz M C Ankara. Biz her zaman buradayız baba. Biz hep buradayız. Akıl mı kaldı şimdi benle fırlatacak fikir mi? Yazmak için yazmadım fakat bugün de delirdim. Ben her saat ölümle koyun koyuna yaşarken siz aynı yerde durmadan sıkılmadan seviştiniz. Nasıl yaptınız ve nasıl kıydınız bana? Her şeyimi aldınız, bu can emanet Allah'a. Ne sen kadın defol git, bu canımı artık yakma lan. Bir dakika kardeşim, sana anlatacaklarım var. Akıl mı kaldı şimdi benle fırlatacak fikir mi? Yazmak için yazmadım fakat bugün de delirdim. Ben her saat ölümle koyun koyuna yaşarken siz aynı yerde durmadan sıkılmadan seviştiniz. Nasıl yaptınız ve nasıl kıydınız bana? Her şeyimi aldınız, bu can emanet Allah'a. Ne sen kadın defol git, bu canımı artık yakma lan. Bir dakika kardeşim, sana anlatacaklarım var. Yarım olan bu ekmeğimin diğer yarısı senin diye biz ölüme giderdik yani. Sözde kardeşiz değil mi? Sözde kardeşiz ve özde kardeş olamadık duyunca delirdim ve o gün kafana sıkmak istedim. Dünya ahiret bacım diyordun, hatırla. Hatırla eskiden emanet ederdim sana. İki kardeşin elinde oldum oyuncak, bu düzen böyle dönermiş, ayıktım hem de sonunda. Delikanlı gibi gelip isteseydin keşke. Deseydin aşık oldum, otur kardeş dinle be. Nerede ulan insan, nerede öyle kardeş? Devir değişmiş, herkes uçkurunun peşinde. Yeni nesil önce kanka sonra kardeş oldu. Sonra beni vurdu gidip kardeşim ne oldu? Sonra gitti işte ne bileyim kimin peşinde. Sonra haber geldi duydum onu da vurmuş. Tutmadım ve elinden ve tutmadım haram diye. Helalimden oysa harama uçkur çözdü bilmeden. Bu benim hayalim. Küçük bir kız çocuğu sadece hak etmediğim son dedim, bağırdım çağırdım yine. Altı aydır öyle zor durumdayım ki saçlarım döküldü, dişlerimin zaten hiçbir düzeni yok. Kemiklerim sayılır hale geldi sayenizde, soruyorum şu an size. Hak ettim mi sahiden? Ben Haylaz Sefa. Sene iki bin on dört. Uçsuz M C Ankara. Biz her zaman buradayız baba. Biz hep buradayız.